altmış birinci kelime, anlamı titremek, kırpışmak, titreyerek zayıfça yanmak.
Flicker.
Flicker.
Örnek cümleler:
He flickered his eyelids.
He flickered his eyelids.
Göz kapaklarını kırpıştırdı.
I felt a cold draft and the candle started to flicker.
I felt a cold draft and the candle started to flicker.
Soğuk bir esinti hissettim ve mum titreşmeye başladı. altmış ikinci kelime, anlamı çekinmek, korkmak.
Flinch.
Flinch.
Örnek cümle:
She won't flinch from speaking her mind.
She won't flinch from speaking her mind.
Fikrini söylemekten çekinmeyecek. altmış üçüncü kelime, anlamı fırlatmak, savurmak.
Fling.
Fling.
Örnek cümle:
Don't fling your clothes into the drawer, put them in neatly.
Don't fling your clothes into the drawer, put them in neatly.
Kıyafetlerinizi çekmeceye fırlatmayın, düzgünce koyun. altmış dördüncü kelime, anlamı çevirmek, ters yüz etmek, çıldırtmak.
Flip.
Flip.
Örnek cümleler:
I flipped the book to look at the back cover.
I flipped the book to look at the back cover.
Kitabın arka kapağına bakmak için çevirdim.
This news will flip him out.
This news will flip him out.
Bu haber onu çıldırtacak.
Brush off.
Anlamı fırça ile temizlemek, tozunu almak.
Brush off.
It is easy to brush off the dirt.
It is easy to brush off the dirt.
Kiri fırça ile temizlemek kolaydır.
Armed to the teeth.
Anlamı tepeden tırnağa silahlı.
Armed to the teeth.
Both sides were armed to the teeth.
Both sides were armed to the teeth.
Her iki taraf da tepeden tırnağa silahlıydı.